Bir zamanlar ormanda yaşayan bir kurbağa olan Kerem ve neşeli bir serçe olan Melodi birbirlerini buldular. İkisi de adil ve sevgi dolu bir dünya hayal ediyorlardı. Bir gün ormanda bir sorun çıktı. Diğer hayvanlar arasında adil bir çözüm bulmak için Kerem ve Melodi bir araya geldiler. Kerem, "Adaletli olmalıyız, herkesin hakkını eşit şekilde korumalıyız," dedi. Melodi de ekledi, "Evet, herkesin duygu ve ihtiyaçlarına saygı göstermeliyiz." Kerem ve Melodi birlikte harekete geçerek ormanda adil bir düzen sağladılar. Herkesin görüşüne saygı gösterdiler, haksızlıklara karşı durdular ve dostluklarını adaletle güçlendirdiler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar ormanda yaşayan sevimli bir kurbağa olan Kerem, bir baykuş olan Bulut ile karşılaştı. İlk başta Kerem, Bulut'a yaklaşmaktan çekindi ama sonra cesaretini topladı. Kerem, "Seninle arkadaş olmak isterim ama seninle geceleyin dolaşmak beni korkutuyor," dedi. Bulut, yumuşak bir sesle gülerek, "Merak etme Kerem, seninle her zaman güvende olacaksın. Birbirimize güvenmeliyiz." Ve o günden sonra Kerem ve Bulut birbirlerine güvendiler. Kerem, Bulut'un kanatlarında geceleyin ormanı keşfetti ve Bulut da Kerem'e gündüzleri ormanın renklerini gösterdi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar ormanda dürüst bir kurbağa olan Kerem ve zarif bir geyik olan Gizem birbirlerine rastladılar. Kerem'in açık kalpli doğası Gizem'in dikkatini çekti. Gizem, "Senin dürüstlüğünü seviyorum Kerem, seninle arkadaş olabilir miyiz?" dedi. Kerem sevinçle karşılık verdi. "Tabii Gizem, dürüstlük her zaman en iyi temel olmuştur. Seninle arkadaş olmak benim için bir onur." Ve o günden sonra Kerem ve Gizem birbirlerine dürüstlükleriyle güvendiler. Zor zamanlarda birbirlerine destek oldular ve gerçek bir arkadaşlığın değerini keşfettiler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar sevimli bir kurbağa olan Kerem ile tüylü bir kuzu olan Karamel ormanda karşılaştılar. İkisi de birbirlerini hemen sevdiler. Kerem, "Seninle arkadaş olmak çok güzel olurdu Karamel. Senin tüylerin çok yumuşak," dedi. Karamel sevinçle karşılık verdi. "Ben de senin yeşil rengini seviyorum Kerem. Birlikte ne yapabiliriz?" Ve o günden sonra Kerem ve Karamel ormanda birbirlerine sevgi dolu anılar biriktirdiler. Birlikte oyunlar oynadılar, güzel melodi sesleriyle birbirlerine şarkılar söylediler ve en iyi arkadaş oldular.
Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.
Bir zamanlar ormanda dürüst bir rakun olan Rıfkı ve zeki bir tilki olan Toprak yaşarmış. İkisi de birbirlerini anlamış ve dürüstlükleriyle öne çıkmışlardı. Bir gün Rıfkı, "Toprak, seninle arkadaş olmak isterim ama sadece dürüstlük üzerine bir arkadaşlık kurmalıyız" dedi. Toprak gülerek, "Rıfkı, dürüstlüğü seviyorum. Seninle birlikte olmak harika olacak." Ve o günden sonra Rıfkı ve Toprak dürüstlükleriyle birbirlerine güvendiler. Birbirlerine sırlarını açtılar, zorluklarla başa çıktılar ve gerçek bir arkadaşlığın ne kadar değerli olduğunu keşfettiler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar ormanda cesur bir rakun olan Rüzgar ve kurnaz bir kurt olan Karanlık birbirlerine rastladılar. İlk başta birbirlerine karşı temkinliydiler, ancak zamanla bir güven bağı oluştu. Rüzgar, "Seninle arkadaş olmak cesaret isteyebilir ama senin içindeki güzel yanları görmek istiyorum" dedi. Karanlık gülümseyerek, "Senin cesaretin ve dürüstlüğün beni etkiledi. Evet, arkadaş olalım." Ve o günden sonra Rüzgar ve Karanlık ormanda birlikte maceralara atıldılar. Farklılıklarına rağmen birbirlerine cesaret verdiler, zorlukları birlikte aştılar ve gerçek bir arkadaşlığın gücünü keşfettiler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir gün ormanda sevimli bir rakun olan Razi ve neşeli bir kurbağa olan Kerem karşılaştı. İkisi de hemen birbirlerini sevdiler. Razi, "Seninle arkadaş olmak güzel olur ama seni nasıl tanıyabilirim?" diye sordu. Kerem gülerek cevap verdi. "Güven bana Razi, birbirimize dürüst olalım. İşte böyle başlayabiliriz." Razi güvendi ve birlikte ormanda keşfe çıktılar. Birbirlerine sırlarını açtılar. Zor anlarda birbirlerine destek oldular ve güvenin sevimli bir arkadaşlığın temelini oluşturdu. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir gün ormanda sevimli bir rakun olan Rico, bir leylek olan Lulu'yu gördü. Lulu'nun uzun bacakları ve güzel gagası vardı. Rico hemen yanına gidip, "Merhaba Lulu, seninle arkadaş olmak isterim," dedi. Lulu gülerek karşılık verdi. "Tabii ki Rico, birlikte ne yapalım?" Rico düşündü ve sonra, "Belki birlikte ormanda piknik yapabiliriz." Lulu sevinçle kabul etti ve ikisi de birlikte güzel bir piknik düzenlediler. Birbirlerine güzel hikayeler anlattılar, kahkaha attılar ve sevimli bir arkadaşlık kurdukları için mutlu oldular. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.